Evet arkadaşlar. Burası yeni mekanımız. Şöyle göstereyim etrafı da. Bir at çiftliğinin içerisindeyiz. Burası parkımız. Burası kır düğünü bahçemiz. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Ucu bucağı yok. Şahsımıza ait bir yer olacak. Dur, dur. Korkma oğlum, korkma, bir şey yapmaz. Bunlar köpek kulübelerimiz arkadaşlar. Köpeklerimizi buraya koyacağız. Burası uçum alanımız olacak. Şu karşı tarafta tavuklar olacak. Buralar yine köpek kulübeleri ve kuş kulübeleri olarak düzenleyeceğiz. Şurası bizim için gölgelik ve oturma yeri olacak. Burası konteynerimiz faal, temiz bir vaziyette. Burası yine tavuk besleyebiliriz arkadaşlar. Her taraf kapalı çitlerle, tel örgülerle. Yani anlayacağınız güzel bir hobi bahçesi gibi arkadaşlar. Kısa bir çalışma içerisinde burayı Allah'ın izniyle çok düzgün bir yer yapacağız. Güzel açık bir alanımız var arkadaşlar. İnşallah ümit ettiğimiz mutluluğu, güzelliği burada bulacağız arkadaşlar. Bundan sonra Ankara'daki adresimiz sadece ve sadece bura arkadaşlar. Ankara'daki adresimiz sadece ve sadece bura. Bu karşı taraflar hep bize ait arkadaşlar. Hatta bunun bir de şöyle göstereyim. Arka tarafı var arkadaşlar. Yani köpek üzerine kurulmuş bir tesis olduğu için şöyle de göstereyim arkadaşlar. Buralar da bize ait zaten de. Şöyle 30 tane ayrı ayrı bölmeler vaziyetinde köpekler var arkadaşlar. Köpek barınakları yani, şöyle düşün. Hep kapıları, bacaları muntazam bir şekilde. Betonunda tabii ki çatlamalar, kırılmalar olmuş ama o önemli değil o kadar. Şöyle de bakın arkadaşlar. Buralar hep bölme. Buralarda ne istiyorsan onu besle. Kuzu koy, tavuk koy, ördek koy, kaz koy. Ne istiyorsan onu koy. Vallahi arkadaşlar, Allah herkese böyle bir yer nasip etsin. Ben Ankara'daki yerimi buldum arkadaşlar. Çok küçük bir rötuşlarla, çok küçük bir çalışmalarla burayı inşallah cennet gibi bir bahçe yapacağım arkadaşlar. Burada böyle bir bölme. Burası böyle bir bölme. Vallahi arkadaşlar burada ne istersen onu besle. Böyle bir yer yani. 3 dönüm arazinin üzerine kurulu, elektriği, suyu olan harika bir yer.
Evet. Teşekkür ediyorum hepinizden. Şöyle arkadaşlar. Göl manzaralı. Güzel bir yer arkadaşlar. Çoluğumuzun, çocuğumuzun rahat edebileceği, istediğimiz her hayvanı besleyebileceğimiz bir yer arkadaşlar. Burayı da küçük bir tadilat aldığımız zaman güzel bir oturma yeri olur burada. Teşekkür ettim arkadaşlar.